Kolay gelsin.
Sağ ol.
Enişte çıkalım mı?
Üstümü değiştireyim, çıkalım.
Tamam. Ne haber kız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eh, bakacağız. Enişte.
Gürdüz ve adamları baskın yedik. Kaç, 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 kaç.
Adnan!
Baba baba nereye? Hayırdır?
Ya senin dükkanda iş var, çok iş var. Boya badana lazım oraya. Boya badana yapacağım.
Bana bak, bana bak. Dur sen dur. Boyayı badanayı onlar yapar. Gel bakalım sen.
Yok, yok.
Şöyle gel bakayım, gel gel.
Ben yapacağım.
Gel bakayım, gel. Gel bakayım buraya.
Fidan çık dışarı.
Enişte.
Çık dedim.
Bu adamlar kim ya?
Ha, asıl kabahatli de geldi.
Rasim abi, sıkıntı mı var?
Anlayacağız bakalım.
Sıkıntı mı? Var. Olmaz mı?
Birader, burası ticarethane. Burada olmaz. Çık dışarı konuşalım, dışarıda konuşalım. Hadi.
Çıkmazsam ne olur?
Ne oluyor burada?
Rasim Usta'nın dükkanı basmışlar galiba.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Sina rahat dur.
Lan sen buraya ne yüzle geliyorsun ya? Ben sana demedim mi mevzuyu kapatacaksın diye?
Sina Bey, bir sakin olun ya. Biz de geldik onun için zaten. Bey amcayı ayağımıza yormayalım dedik. Geldik, özrümüzü de diledik.
Enişte, parada da anlaştık. Gürdüz Bey'le üç milyona bitecek inşallah. Yasal faiz işletecek. Evdeki hacizi de kaldıracak. Hadi bakalım.
Senin hatırın için oldu.
Biz yapmasını biliriz ama özür dilemesini de biliriz. Yarın parayı getirin, konu kapansın. Ha, bu da güvenceniz. Boş senete imza at. Eğer vazgeçersen falan siz de icra koydurursunuz bununla. Yarın icra dairesine alırım onu sizden.
Baba doğru mu?
Doğru.
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Rasim Bey, böreğinizden yiyemedim ama alacağım olsun.
Ya oh be! Aman! Ya yemin ediyorum hafiflik geldi bir anda, yemin ediyorum var borçlarımı ödeyince hakikaten insan nasıl rahatlıyormuş ya.
Ya seni kafanı... Tek! Estağfurullah. Ya oğlum sen manyak mısın ya? Adamı katil edeceksin lan.
Ne?
Oğlum adam senin borçlarını ödedi. Hem de neyle ödedi biliyor musun? Atasının, dedesinin topraklarını satarak ödedi.
Allah razı olsun.
Sen hala rahat durmuyorsun.
Teşekkür ederiz. Herkes işinin başına.
Hadi arkadaşlar hadi hadi.
Hadi bakalım. Bir şey yok.
Dağılın tamam bitti. Tamam hadi.
Bir şey yok.
Tamam hadi.